Vallahi ömrüm uzasın istedim. Yaşamayı sevdiğimden değil, sana yardım edebilmek için. Ancak yolculuk zamanı geldi. Bu oğlum Ali'dir. Bu ikisi de amcalarım, Hamza ve Abbas. Onlar sana insanların en yakını. Seni yüzüstü bırakmazlar, teslim etmezler. Oğlum Cafer'le karşılaşırsanız benden selam söyleyin. Ve ona vasiyetim, Ali'ye ettiğim vasiyetimin aynıdır. Akil'e ve diğer kardeşlerime de.